Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Yine bir kaset tanıtacağım size arkadaşlar. Yeni kasetler aldım. Bugün geldi. Hemen sizle paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, ilk başta Cengiz Kurtoğlu ile başlıyoruz. Unutulan albümleri, CD'si ve kaseti arkadaşlar. CD'si böyle. Kapalı jelatininde. Kasetimiz de bu şekilde arkadaşlar. Kağıt baskı. İçindeki şarkıları zaten biliyorsunuzdur. Küllenen Aşıklar, duvardaki resimler. Evet. Bu albüm böyle. Diğer kasetimiz Hakkı Bulut. Aşkınla Ettin Divane. Jelatininde. Diğer kasetimiz Cavit Karabey. Sevdiğimi Biliyorsun. Kağıt baskı. Çil. Tertemiz kaset arkadaşlar. Kartoneti bu şekilde. Diğer kasetimiz Devran Çağlar. Bir Kadın Yüzünden. Kağıt baskı. Diğer kasetimiz yine Devran Çağlar. Sen Söyle Tanrım. Aynı şekilde kağıt baskı arkadaşlar. Evet, diğer kasetimiz Meral Sezgin. Hayatım Dram Oldu. Kağıt baskı. Diğer kasetimiz Zeki Müren. Ayrıldık İşte. Yine kağıt baskı arkadaşlar. Tertemiz kaset. Sanat Güneşimiz. Ayrıldık İşte. Evet, bu şekildeydi.
Diğer kasetimiz Mahsun Kırmızıgül. Bu da Yeter adlı kaseti. Bu cam baskı. Arkadaşlar bu şekilde. Evet. İçindeki şarkılar bu şekilde arkadaşlar. Evet, kaldıralım. Diğer kasetlerimiz Hakan Taşıyan.
Gökhan.
Evet arkadaşlar böyle. İkisi de jelatininde. Gözünü sevem ve kıymetini bilemedim. 2 adet. Ve son olarak da Selahattin Özdemir arkadaşlar. Hepsi bir yalan kaseti. Jelatininde Selahattin Özdemir. Evet arkadaşlar bu şekildeydi. Kasetleri beğendiniz mi arkadaşlar? Beğendiyseniz yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Hepinize hoşça kalın. Sağ olun, var olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.